الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله الذي أتحفنا شهر رمضان. هو شهر مبارك أنزل فيه القرآن. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبدك ورسولك الأمين. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. صدق رسول الله فيما قال، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Çok aziz ve kıymetli mümin kardeşlerim, Ramazan bir kutlu misafiri karşılıyoruz. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ramazan ayı insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın kendisinde indirildiği aydır. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçlu geçirsin. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ramazan ayı geldiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Aziz müminler, Rahmet, mağfiret ve bereket iklimi üç ayların sonuncusu. Özlemle beklediğimiz Ramazan ayına yaklaştık. Önümüzdeki pazartesiyi salıya bağlayan gece ilk teravihimizi kılacağız ve sahura kalkacağız inşallah.
Sıcak yemek yemiştim.
Kıymetli Müslümanlar,
İlk teravihimizi kılacağız dediler.
kutlu misafirimiz Ramazan, Rabbimizden bize gelen yüce bir davettir.
İlk teravihimizi kılacağız mıdır? He. Nasıl kılacağız?
Hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i daha çok okumaya, tefekkür edip yaşamaya çağrıdır. Tuttuğumuz oruçlarla irademizi güçlendirmek ve nefsimizi terbiye etmek için en güzel fırsattır.
Evlerimizde kılacağız kaç dakikada? Evlerimizde kılacağız.
Sahuruyla, iftarıyla yuvalarımızda huzur ve berekettir.
Teravisiyle.
Beş vakit namazın yanında kıldığımız teravihlerle bedenimize sıhhat, ruhumuza sükunettir. Zekat, fitre ve sadakamızla yakınlarımız, komşularımız ve bütün kardeşlerimizle aramızda muhabbettir. Bu ayda müminler olarak bize düşen en büyük sorumluluk, bu kutlu misafire gönlümüzde yer açmak, bu ilahi davete yürekten icabet etmektir. Değerli müminler, yorulan ruhlarımızı Ramazan-ı Şerif'le teskin edelim. Bunalan gönüllerimize Rabbimizden inşirah dileyelim. Özümüze ve fıtratımıza yönelip kulluk şuurumuzu artıralım. Sabır ve metanet, kanaat ve şükür bilincimizi kuşanalım. Elimizi, dilimizi, gözümüzü, aklımızı, kalbimizi, hasılı ruh ve bedenimizi günahlardan korumaya söz verelim. Aziz Müslümanlar, Ramazan ayımız şimdiden mübarek olsun. Gönül ve zihin dünyamız Kur'an'la şifa bulsun. Bu mübarek ay her türlü sıkıntı ve hastalıktan, bilhassa yaşadığımız salgından kurtulmamıza vesile olsun inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline kema emar. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ibraran bi rububiyyetihi ve irgamen limen cahade ve kefer. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu seyyidul beşer. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر.
Şöyle bir artistlik. Ne?
عباد الله، اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى عنه وزجر.
Şöyle bir artistlik yani. Artistlik yapıyor farklı. Ha. Belki herkes yapıyor ya değişik.
واعلموا أنكم بين يدي الله موقوفون وبأعمالكم محاسبون وعلى رب العزة ستعرضون فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Ha. Her sesi farklı yani. Evet. Güzel ama yani. Hep öyle
واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما وأمر بذلك إرشادا وتعليما، فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Arkadaşlar güzel mi Onu mu?
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Birbirine Türklerinde de
اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية العشرة المبشرة وآل بيت المصطفى وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء.
Herkese çevrelerin arasında yapıyorlar. Toplam falan yapıyorlar böyle.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات.
Küfreniyor bile. Şöyle ağzına çekiyorsun ya. O yapacak. Yüreğinden küfreniyor. Alsana bunu.
Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle.
Zihir, zihir.
Bizleri her türlü semavi, arazi hastalıklardan, belalardan, musibetlerden hıfz-ı himaye eyle.
Normalde bu kadar falan atman lazım.
Bizleri bir an önce iflah eyle, kurtar ya Rabbi.
Güzel atma.
Dualarımıza icabet eyle.
<laughs> O da kontrol altında böyle.
Ramazan-ı Şerif münasebetiyle yapacağımız tüm ibadetlerimizi makbul eyle. Hasta kullarına şifalar ver ya Rabbi.
Yan olay var. Yere gelirken şöyle yapıyor.
Rahmeti Rahman'a kavuşmuş olanlara, sana rücu etmiş olanlara rahmetinle, şefkatinle, merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz sen dualara icabet edenlerin en yücesi ve büyüğüsün Allah'ım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Ey Allah'ın kulları! Allah adaletli olmayı, iyilik yapmayı, yaptığımız işi iyi yapmayı, çevremizi koruyup gözetmemizi emrediyor. Her türlü çirkinliği, fenalığı, edepsizliği, hayasızlığı yasaklıyor. O düşünüp tutasınız diye size böylece öğüt veriyor.